Şu kamerayı sabitliyorum şu an. Kamera yeni bir kamera tekniği deniyorum. Evet, bugün e, sizlerle birlikte kuşumu çizeceğim. Evet, ben bir sanatçıyım. Bunu çok az kişi bilir. Evet, şimdi kalem bulmam lazım. Evet, kalemimiz. iki B kalemimizi aldık. Yanında da bana e, cici kuşum eşlik ediyor. Evet, tamam. Göbeğim çıkmıyor kameraya. Çok iyi. Tamam. Şimdi cici kuş seni çizebilir miyim? Ee, şimdi cevabı almak üzereyiz. Onaylıyor galiba. O zaman hemen çizelim. Şimdi cici kuş sana bakarak senin şimdi küçük bir kafan var şöyle. Ondan sonra
Cici kuş.
Evet, cici kuş var, evet.
Kuçu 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 kuçu. Kuçu kuçu kuçu.
Bir dakika, bu olmadı. Bir dakika. Bu eşek sensin.
Eşek. Öpücük eşek. Eşek buraya eşek. Anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Ha bakın.
Anneciğim, anneciğim. Küçük. Küçük.
Bir dakika kardeşim, bir susar mısın? Şimdi senin şöyle bir gagan var. Bir dakika, çok keskin bir gaga oldu bu. Evet. Çok iyi çizdiğimi söylemiştim. Şöyle bir tipin var senin. Tamam, oldu mu? Bakayım burnuna başka bir şey yok, tamam. Sonra senin burnun şöyle. Bakayım başka. Sonra şöyle paralel burunların var. Evet. Ondan sonra şöyle gidiyor. Şurada iki tane böyle. Aynen şöyle iki tane sakalın var. Bakayım gözlerine bakayım. Şöyle de gözleri var. Evet. <laughs> Bunu başarabileceğimi umuyorum. Ondan sonra kafan şöyle iniyor. Ve sanat eserime dışkıladın ha. Neden bunu yaptın? Ya sanat eserimi bok ettin ama ya. Mecaz olarak da değil, gerçek anlamda. Ya. Evet. Tekrar döndük. Tekrar <laughs> çiziyoruz. İlk önce gagayı çizeceğim. Şöyle bir gagası var. Şöyle gidiyor. Şöyle bir kafası var. Aynen öyle. Küçük. Şimdi seni de şöyle kameraya çıkartalım.
Tamam. Evet. Deminkinden daha iyi oldu. Aynen bak çok doğru söyledi. Eşek cici kuş. Evet şu an iyi gidiyordum ama bir anda şuralar kötü oldu. Evet bunu başarabilirim. Şimdi şöyle senin iniyor, tamam mı? Ee, ondan sonra evet güzel oluyor şu anda. Daha kuyruk çizelim. Bence benzedi yani sana. Şimdi sen şu ayakları yapmak lazım. Evet <laughs> biraz karıştırdım. Ondan sonra şöyle bir kanat yapıyoruz. Evet. Ondan sonra minik gözü vardı. O minik gözü de ekliyor. Evet. Bir dakika bunu nasıl yaz? Herobrine benzedi biraz. Hı. Şimdi e, Hüsamettin abiye benzedi biraz ama. Yani öyle bir tip oldu. Şöyle bir yanak eklersek. Yok, tombiş oldu böyle. <laughs> Evet, çok becerikli olduğumu önceden söylemiştim. Şimdi yanak desenlerine bakalım. Şimdi benim kuşumda şöyle bir <laughs> benek var. Sivilce gibi. Ondan sonra şöyle bir beyazlık. Ondan sonra şöyle bir benek ve şöyle bir benek var. Ne kadar çirkin bir kuşum var. <laughs> Evet, ondan <laughs> sonra şimdi ee, şöyle bir havalı bir saç ekliyoruz. Evet, Mona Lisa'dan daha güzel oldu. Lanet olsun.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Kamera, telefon şu an kamera olmadığı için telefonu şu an tavana bantladım. O yüzden sallanıyor olabilir. Yani kusura bakmayın. Ben bu işlerde acemiyim. İki tane ayakımsı bir şey yaptık da ayağa hiç benzemedi. Şöyle, şurayı bir tamamen silelim. Bundan sonra şöyle minik dokunaçlarla dokunuç. Aynen şöyle. İşte paçalı bir ayağımız oldu. Ondan sonra şöyle güzel bir pençeler yapacağız. Evet, efsane pençeler. Şimdi ama bunu üstünde bir odun olacağı için bir şey kavraması lazım. Kavraması için de şöyle pençeler çizmemiz lazım. Evet, şimdi artık arasından bir odun geçebilir. Aynı şekilde oldu. Kartal ayağı gibi oldu biraz ama. Şöyle pençelerimizi de ekliyoruz. Evet, odun çok saçma olacak şimdi. <sighs> Evet. Yılmıyoruz. Deniyoruz. Başarıyoruz. Hadi bakalım. Şu an ayağıma <laughs> dokunuyor şu an. Kuş bak, ayağıma dokunma. Evet. İyi, şöyle güzel pençelerimizi yapıyoruz. Bundan sonra burada en önemli aracımız olan, şu anda alamıyorum. Evet, aldım. Cetvelimizi alıyoruz. Pembe cetvel kullanıyorum. Motive ediyor beni. Şöyle e, evet. <laughs> Evet. Biraz pençeler kısa kalmış galiba. Dinozor ayağı değil bu. Evet. Her kuşun böyle ayağı olur. Boşuna şey yapmayın. Şöyle bir yuvarlak yapıyoruz. Evet. Kuyruk da tamam. Başka ne kalıyor? Şimdi efektleri, efekt diyorum. Ee, gölgelendi. Bir dakika. Ben bunu kara kalem olarak çizemem. O yüzden kara çiz, kalem çizmeyi bilmiyorum. O yüzden boyayarak yapacağım. O yüzden şekil vermem lazım. Değil mi?
Değil mi lan? Konuşmuyor hiç. Şu kalemi getirsin. Kurş, ay kurşun diyorum. Tükenmez kalemleri çok seviyorum. Konuş bakayım. Mikrofon sende. Bir cici kuş de.
Cici kuş.
Allah.
Parkta küçük anneciğim papuçuk taş eşek
Tamam, bu şarkı için teşekkür ediyoruz sana. Şimdi siliyoruz. Neden? Çünkü üstünden geçeceğiz. En azından ben öyle yapıyorum yani. Bununla çekiliş de veriyor. Şaka yaptım. Bu çok değerli. bir milyon dolarlık bir resim bu. Bunu kimseye veremem. Evet, gayet güzel çizimimiz sağ olsun. Şimdi tükenmez kalemimizle üst... Kardeşim yavaş gel. Üstünden geçiyoruz. Kendini görüyor herhalde, heyecanlanıyor. Şöyle güzel bir burnumuzu çizdik. Gagayı çiziyoruz. Hop, gagayı çizdik. Evet, gagamızı da çizdik. Şöyle yan çeviriyoruz. Bu video umarım yirmi dakika olmaz. Şöyle. Şöyle direkt cetvel sayesinde direkt bence böyle inebiliriz. Evet. Evet, biraz T-Rex kuyruğu gibi oldu. Cici kuş da bunu onayladı. Şöyle küçük küçük sakallarını ekliyoruz. Benim kuşum çünkü Vikingli. Viking'e benzedi ya sakal. Evet, kendisine merhaba demeye geldi. Ne diyorsun bu resme? Ne demek istiyorsun? Eşek demedi.
Kuş anneciğim anneciğim cici kuş papuç Puçuk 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 puçuk. Anneciğim, anneciğim, aşkım. Anneciğim, küçük küçük. Cici bak, küçük
<laughs> Ya cici bok deme. Bak oğlum, millet izliyor. Küfür etme. Evet. Şu güzel ayağımızı çizdik. Şöyle birleştiriyoruz. Şunu da üstünden geçiyoruz hafifçe. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi şu pençeleri güzelce çizmem lazım. Hı. Evet, garip ayaklardan sonra evet. Ben baykuşun ayakları çok güzel çizemedim ya. Ayak baykuş ayağı gibi oldu böyle pençeli mençeli. Evet. Kafası çok küçük oldu. Gözleri biraz Japon oldu şimdi. Burun delikleri. Evet, Metehan abi. <laughs> Evet, şöyle. Yanaktaki lekeleri de yapalım. Şimdi çok korkuyorum, beni her an ısırabilir. Şimdi kanatlar çok küçük olmuş. Şimdi daha güzel oldu bence. Şurası çok kötü durdu. Şurayı bir silelim. Hemen üstünden geçip geleyim ya da diye durdurmayayım ya, üşendim şimdi. Evet, şöyle. Evet, gayet yakışıklı bir kuşumuz oldu. Kafası, kafası biraz <laughs> benzemiş olabilir.
Evet. Ee, tamam. Şimdi göğüsteki e, kılları, e, şey tüyleri yapacağız. Şöyle yapsak daha güzel olacak bence. Böyle şey böyle herkes gibi iyi çizemem ama gayet de diğer insanlar gibi öyle çok garip çizimler yapmıyorum. Bir tane adam var. Ve karşımda bir insan duruyor. O insanın full fotoğrafının aynısını yapıyor. Benim kuş benziyor mu? Hayır. <laughs> Vücut benziyor. Kafa ve ayaklar benzemiyor sadece. Bir de galiba burnu çok kocaman oldu. Estetikle aldırırız ya, bir şey olmaz. Evet, şu an evet. Göğüs kılları, e, göğüs tüyleri de oldu. Nasıl? Evet, kuşumuz da onayladı arkadan. Sesi geldi mi bilmiyorum. Evet, şöyle yakışıklı bir kuşumuz. Şöyle sakallarını yapmaya devam edelim. Evet. Güzel oldu. İlk defa bu kadar güzel çizdim kuşu. Evet. Şu şuraya da eklemem lazım bence. Göğüs e, tüyleri çünkü çok garip durur yoksa.
Şimdi kanatlarına da e, şekiller var da onlar da çok zor. O yüzden hani yapamayacağım. Ha, şimdi kuyruğa geldik. Kuyruğu <laughs> nasıl yapacağım hiç fikrim yok. Kuyrukta nasıl bir desenlerim var? Ben neredesin? Ee, kuyruk bildiğiniz kuyruk yani, bir şey yok. Öyle de ama şimdi böyle yaparsam ben dinozor kuyruğu gibi olacak. O yüzden bence yatırmalıyız bu kuyruğu desenini. Evet. Güzel oldu. Bence. Evet, bakalım <laughs> kameradan gözüküyor mu? O kadar çizdim. Evet, gayet güzel gözüküyor. Şöyle bir yakın çekim alalım. Toz çevre, evet. Bakın, iki etken kötü. Ayaklar çok iyi olmadı. Çok büyük oldu. Bir de kafa küçük, kaka çok büyük oldu. Yani şu arkadaşın tipine benziyor mu bakın. Buna benziyor. Lan o gel buraya. Aa, ısır, <laughs> ısırma. Isırma, gel buraya. Tamam, gelmezsen gelme be. Şimdi boyuyoruz. E, kalemlerim yok. Evet, benim kuş sarı renkte olduğu için sarı renk, evet, heh, sarı renkte boyayacağım. Çünkü neden olmasın, evet.
Benim kuşum hem böyle tam sarı değil, kanarya gibi değil. De yarım yeşil renkler de var o yüzden. Oy. En sevmediğim şey oldu. Of. Heh, tamam. Yarı yeşil renkler de var o yüzden. Burada yeşil renk ekleyeceğiz. Videomuz yarım saat mi oldu? yirmi dakika olmuş. Ah. yirmi dakika olunca videosu atması çok uzun sürüyor. Değil mi cici kuşum? Evet bak buna hak veriyor. Şimdi ben boşluk bırakarak mesela şurada boşluklar var. Ama boş verin. Evet ben boyayıp geliyorum. Evet. Bir dakika, şu kamerayı sabitlemek çok zor oluyor. Resmimiz bu şekilde oldu. Sensin eşek. Ha, evet, e, resmimiz bu şekilde oldu. Gayet şirin, tatlış oldu. Bakayım kendini beğenecek mi, hemen gösteriyorum. Evet, o kafasını iki kere yere çarptı, yani onaylamış oldu. Evet, kuşumuzu çizdik. Ee, şöyle. Evet, ki şekil olarak şöyle gayet güzel bir kuş oldu. Bunu yirmi bin liraya satıyorum. Almak isteyen yorumları yazabilir. Evet, bugün de resim çizdik. İlk birinci bölüm resim çizmemizin birinci bölümü. Kardeşim Yusuf video kapanış yapıyor. Neyse bugün bu kadar. Ee, ikinci bölümde e, yaptıklarımı anlatacağım. Bugünlük bay bay. Sessizlik oldu. <laughs> Neyse bay bay.